Merhaba sevgili dostlar. Bugün dersimiz sosyal bilgiler. Konumuz yaşadığımız yer, yaşadığımız bölge. Biz nerede yaşıyoruz, nasıl bir yerde yaşıyoruz, iklimi nasıl, doğası nasıl, bitki örtüsü nasıl, değil mi? Yer şekilleri nasıl? Aslında bunu öğreneceğiz. Ve yaşadığımız yerden sonraki konumuzu bir de doğal afetleri işleyeceğiz. Şimdi yaşadığımız yerle bir başlayalım. Biliyorsunuz konum, yer şekilleri, bitki örtüsü ve iklim gibi doğal unsurlar bir yerin coğrafi özelliklerini oluşturur. İşte nasıl bir yere sahip, toprağı nasıl, bitki örtüsü nasıl, havası nasıl, kışın nasıl bir hava yaşıyoruz, yazın nasıl bir hava yaşıyoruz. Aslında bunu gösteriyor coğrafi özellikler. İklim biliyorsunuz bir yerde uzun süre boyunca gözlenen hava olaylarıdır. Hava durumu değildi, hava durumu kısa süre boyunca gözlenen hava olayıydı. İklim ise uzun süre boyunca gözlenen hava olayı. Yani bir yıl gibi düşünebiliriz. Bir yılda kaç mevsim vardı? 4 mevsim var değil mi? Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz değil mi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış ve buralarda bu mevsimlerde yıl boyunca hangi hava olayları gözlemleniyor? Aslında iklim bize bunun cevabını veriyor. Şimdi öncelikle haritamız üzerinden bir Türkiye'mizin bölgelerini bir konuşalım aslında. Bir bölgelerini öğrenelim, değinelim. Şimdi kaç tane bölgemiz vardı? Evet, 7 tane bölgemiz vardı değil mi? 7 tane bölgemiz vardı çocuklar. Ve bu bölgeler işte sırasıyla şöyle başlayalım. Turuncu yerle gösterilen bölgemiz şöyle Marmara bölgesi değil mi? B nokta yapıyorum çocuklar şöyle bölge yani. Marmara bölgesi. Bu arada bu Marmara Denizi maviyle gösterilen yer Marmara bölgesinin içinde Marmara Denizi var biliyorsunuz. İstanbul Boğazı var orada. Çanakkale Boğazımız var. Sosyal Bilgiler Milli Mücadele Çanakkale'yi hatırlıyor değil mi? Çanakkale Savaşları hemen şurada yapıldı değil mi Çanakkale? Ve diğer bölgemiz Karadeniz değil mi? Karadeniz. Karadeniz bölgesi çocuklar hemen İzmir'in olduğu yerde hangi bölge vardı? Ege bölgesi değil mi? Ege bölgesi. İzmir nereden aklımıza geliyor? O da yine milli mücadelede değil mi? Yunanlar tarafından işgal edildiği için Hasan Tahsin'in ilk kurşunu atmasıyla İzmir oradan aklımıza gelsin Ege bölgesinden. Şurada Akdeniz bölgemiz var.
Evet. Ve Güneydoğu Anadolu çocuklar. Güneydoğu olduğu için, Güney ve Doğu'nun aslında biraz arasında olduğu için Güney Doğu Anadolu değil mi? Bölgesi. Ve bir de Doğu Anadolu bölgemiz var. Doğuda değil mi? Doğu bölgesinde olduğu için Doğu Anadolu bölgesi var. 7 tane bölgemiz var. İşte bunları konuştuk. Bir de İç Anadolu bölgesi var. Hemen şu içte olduğu için ne diyoruz? İç Anadolu. Evet. İç Anadolu bölgesi kaç tane? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane de içte 7. Çocuklar, şimdi bu bölgelerimizde Türkiye'de hangi iklimler görülüyor? 3 tane iklim çeşidimiz var. 1 karasal iklim, 2 Akdeniz iklimi, 3 Karadeniz iklimi. Karasal iklim aslında hemen hemen birçoğunda ülkemizin birçok yerinde bulunan iklim çeşididir. Ama önce Karadeniz iklimini konuşalım şöyle. Karadeniz iklimi adında da belli değil mi? Karadeniz bölgesi aslında en çok olduğu yer Karadeniz bölgesi. Çünkü bakın her mevsim, hemen hemen her mevsimi yağışlı, kışları ılık, yazları serin geçer. Yani çünkü her mevsim neredeyse yağmur var, yağış var, değil mi? O zaten Karadeniz'den aklımıza gelsin. Karadeniz sürekli görüyoruz değil mi? Trabzon'da işte gitmişsek orada Rize'de çok yağmur yağıyor ve hemen her mevsim yağışlı, kışları ılık, yazları serin geçer. Karadeniz iklimi. Karadeniz iklimi Karadeniz bu bölgesinde şuralarda görülür çocuklar. Ve Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi kışları ılık ve yağmurlu, yazları sıcak ve kuraktır. Bakın Karadeniz ikliminin yazları sıcak ve kurak değil, değil mi? Serin de o da. Ama Akdeniz ikliminde yazları sıcak ve kurak. O da şöyle aslında renkli bir kalem alalım. Şöyle elimize gösterelim size nerelerde göründüğünü. Evet. Karadeniz iklimi şöyle, değil mi? Şu taraflarda Karadeniz tarafında en çok görünüyor. Akdeniz iklimi çocuklar Akdeniz'in kıyısından alıyoruz. Ege şöyle ve Marmara'ya doğru Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi görünüyor. Şöyle. Akdeniz iklimi kışları ılık ve yağmurlu, yazları sıcak ve kurak. Ve geldik karasal iklime çocuklar. Karasal iklim biliyorsunuz Doğu Anadolu, İç Anadolu biraz soğuk değil mi? Geçiyor. İşte buradan yakalayacağız karasal iklim. Kışları soğuk ve kar yağışlı ve yazları sıcak ve kurak. O da nerede? Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölümünün Güneydoğu Anadolu ile beraber 3 bölgede en çok görünen iklim çeşidimizdir. Karasal iklim. Kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları sıcak ve kuraktır. Bu şekilde hem bölgelerimizi aslında öğrendik biraz, hatırladık. Hem de bu bölgeler üzerinden 3 iklim çeşidimizi öğrendik. 7 tane bölgemiz var, unutmuyoruz. Ve 3 tane iklim çeşidimizle beraber hangi bölgelerde hangi iklim çeşidi olduğunu gördük aslında. Şimdi devam edelim. Yaşadığımız yerde haritalarla ilgili bir bağlantımız var değil mi? Yaşadığımız yer işte haritalar üzerinde nasıl bir yer? Onu konuşacağız. Yükseltisi nasıl? İşte ekonomik şartları nasıl? Neyle geçim sağlıyor? Siyasi ve işte sınırı ne kadar büyük? Nüfusu ne kadar fazla? Aslında bunu gösteriyor bize haritalar. İlk önce siyasi haritalarla başlayalım. 3 çeşit haritamız var burada. Siyasi haritalar, fiziki haritalar ve beşeri ve ekonomik haritalar çocuklar. Siyasi haritalara gelelim. En çok gördüğümüz harita çeşidi değil mi? Sürekli görüyoruz aslında. Çocuklar, siyasi haritalar bize bölge, il, ilçe veya ülke gibi siyasi sınırları gösteren haritalardır. Bakın burada da zaten ismi yazıyor. Ne diyor? İl merkezleri, Türkiye Mülki İdari haritası, yani siyasi haritası. İl merkezlerini gösteriyor. Bakın bu haritada bize. İşte Konya'nın sınırı ne kadar? Bakın Sivas'ın ne kadar, İstanbul'un ne kadar, işte bakın komşularımız Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan. Bunlar bizim komşu ülkelerimiz değil mi? Aynı zamanda Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Nahçıvan var bir de burada, Özerk bir Cumhuriyet, Gürcistan, Bulgaristan ve Yunanistan. Bakın bu sınırları gösteriyor aslında. Yani ama şunu unutmayalım. Önce bir şeyin harita olması için ne gerekiyordu? Önce bir çizim gerekiyor, ölçek gerekiyor, bir başlık gerekiyor. Krokinin tam tersi değil mi? Krokide ölçek yoktu. Bunu hatırlıyoruz. Ve haritalar bu şekilde bir kağıda resmedilmiş şekli. Şimdi siyasi haritalarda sınırlar var. İşte il, ilçe merkezlerinin sınırlarını gösteriyor. Ülkelerin, bölgelerin. Bu şekilde. Fiziki haritalar ise çocuklar Çok farklı bir harita. Dağları, ovaları, platoları, deniz, göl gibi yeryüzü şekillerini gösteren haritalardır. Yeryüzündeki kabartı ve çukurlukları çeşitli renkler ile gösteren haritadır. Hemen şurada küçük de olsa bir bakın burada her zaman yazar zaten. Türkiye fiziki haritası bakın. İşte renkler var çocuklar aşağıda. Bu renkler bize yükseltiyi gösteriyor aslında. İşte yeşil alanlar bakın şunu unutmayalım. Maviden yeşile, yeşilden sarıya, sarıdan turuncuya, turuncudan kahverengiye yükselti sürekli artıyor. Bakın bu yeşil alanlar orman değil. Burayla karıştırmayalım. Bu bir yükselti haritası. Yani bize yükseltiyi gösteriyor. İşte yeşil alanlar biraz daha yükseltisi az. Sarı alanlar bakın biraz daha yükseltisi fazlalaşıyor yeşillerden. Turuncular sarılardan fazlalaşıyor. Ve kahverengiler, koyu kahverengiler en fazla yükseltinin olduğu alanlar. Özellikle bakın Doğu bölgesinde değil mi? Doğu Anadolu bölgesinde az önce bölgeleri konuştuk. Doğu Anadolu bölgesinde özellikle Kars, Erzurum tarafında bakın yükselti ne kadar fazla. Değil mi? Van, Kars, Erzurum, Ardahan, Hakkari, Şırnak. İşte buralarda bakın görüyorsunuz değil mi? Van, işte Ağrı. Zaten Ağrı Dağı'ndan aklımıza gelsin değil mi? Ağrı Dağı'nın yükseltisi çok fazlaydı zaten. Türkiye'nin en yüksek dağıydı Ağrı Dağı. Bakın oradan da aklımıza gelsin. Bu bölgede koyu kahverenginin olduğu bölgede yükseltinin fazla olduğunu gösteriyor bize. Denizlere gelirsek çocuklar. Bakın açık mavinin gösterdiği yerde derinlik az. Koyu mavinin olduğu yerlerde derinlik fazla olmuş oluyor aslında. Bunu unutmayalım. Fiziki haritaların özelliği de bu. Yükseltiyi, renkler yükseltiyi gösteriyor bize. Evet. Şimdi gelelim beşeri ve ekonomik haritalara çocuklar. Beşeri ve ekonomik adı üstünde değil mi? İnsani, beşeri neydi? İnsandı. Ekonomik ise parasal anlamda ekonomik faaliyetler, nüfus, yerleşme gibi faaliyetleri gösteren haritalardır burada bize. İşte mesela hangi ilde ne yetişiyor, işte ekonomik ve geçim kaynağı ne, hangi bölgenin ve nüfusu nasıl, yerleşmesini gösteriyor, nüfus yoğunluğunu gösteriyor. Mesela buradaki haritamız bir nüfus yoğunluğu haritası. En çok nüfus nerede var? Yine burada altta renkler var. Sarıdan Turuncuya, turuncudan kırmızıya, en koyu kırmızıya, en yüksek nüfusa yani. İşte mesela bakın görüyoruz değil mi? Hakkari'de bakın burada Tunceli'de aslında en açık renk Tunceli'de ve nüfusu en az gibi gösteriyor aslında bize. Bakın İstanbul koyu kırmızı ve nüfusu çok fazla diyor bize burada. Bu da bir nüfus haritası ve biz buna beşeri ve ekonomik haritalar diyoruz. Nüfusu, ekonomik faaliyetleri gösteren haritalardır bu haritalarımız. Hemen gene bir toparlayalım çocuklar. Siyasi haritalar, fiziki haritalar ve beşeri ekonomik haritalar diye 3 haritamız var. Siyasi haritalar il, ilçe ve ülke sınırlarını gösterir. Merkezi yerleri gösterir. Fiziki haritalar renklerine göre yükseltileri gösterir. Beşeri ve ekonomik haritalar ise ekonomik faaliyetler ve nüfus ve yerleşme gibi bilgileri verir bize. Yaşadığımız yeri böyle kısaca işledik. Doğal afetlere geldik. Yaşadığımız yerde ne doğal afetler var? Doğal afetlerin çeşitleri neler? Neler yapabiliriz önlem olarak? Bunu öğreneceğiz çocuklar. Doğal afetler biliyorsunuz ülkemiz bir doğal afet ülkesi maalesef. Depremler, seller, heyelanlar. Çünkü arazi koşulları farklı bizim ülkemizde bölgelere göre değişiyor. İlk doğal afetimizle konuşalım. Heyelan. Bakın eğimli yamaçlarda aşırı yağışların etkisiyle toprağın ve altındaki kaya kütlesinin ıslak zeminden aşağı kaymasıdır. Hemen şurada resimde görüyoruz bakın. Ne dedik? Eğimli yamaçlarda yağışların etkisiyle çocuklar. Yağış çok olacak. Burada erozyonla karıştırmayalım. Erozyonda yağış yok. Toprak kurudur. Ve bakın heyelan ve erozyonu karıştıran öğrenciler. Buraya dikkat. Aşırı yağışların etkisiyle oluyor heyelan. Erozyonda yağış yok. Yağış az olduğu için toprak kuru ve toprak kayması o şekil gerçekleşebiliyor, kurulaşabiliyor. Ama burada heyelanda eğimli yamaçlarda aşırı yağışların etkisiyle toprağın kayması var kütleler şeklinde ıslaklığından dolayı. Evet ve en çok Karadeniz bölgesinde oluyor. Karadeniz bölgesini hatırladık değil mi? Neydi Karadeniz bölgesinde? Bakın yağışlar çok fazla olduğu için konuştuk demin değil mi? Dersin başında yağışları ne? Karasal iklim görülüyordu. Yağışlar hemen her mevsim yağış vardı. Karadeniz bölgesinde yaylalar fazla çocuklar. İşte dağlık araziler var ve ne yapıyor? Yağmur çok yağıyor, zemin çok ıslak oluyor ve evleri oraya yapmamızdan dolayı toprak kaymasına sebep oluyor. Yani toprak kayması olduktan sonra biz de zarar görüyoruz. Aslında eğimli yerlere yerleşim yapmamalıyız bu tür bölgelere. Bunun önüne heyelan bu şekil geçilebilir.
Çığ var çocuklar. Bakın burada bir arkadaşımız var değil mi? Kar kütlelerinden kaçıyor. Kar kütleleri ne demiştik? O zaman büyük kar kütlelerinin eğimli yamaçlardan kayması sonucu toplanarak birikerek gelmesi değil mi? Çığ diyoruz. Kar kütleleri gelsin aklımıza hemen. Çığ böyle bir doğal afetimiz. Sel var. Biliyorsunuz ülkemiz sel çok yaşayan bir ülke. Yağışlar aldıktan sonra özellikle şehir merkezinde altyapının yetersizliğinden dolayı bazen kaynaklı problemler yaşıyoruz. Bunun önüne geçmek gerekiyor. Aşırı yağışlar ve kar erimeleri sonucu oluşan ani su baskınlarıdır. Burada da görüyoruz değil mi? Bir ev sular altında kalmış biraz. Ani su baskınlarına sel diyoruz çocuklar. Depreme geldik. Maalesef ülkemiz deprem kuşağında bir ülke. Yer kabuğundaki sarsıntılar sonucu oluşan bir doğal afet. Ülkemizde deprem kuşağındadır. Geçenlerde maalesef bir doğal afet yaşadık değil mi deprem konusunda? Burada deprem bir doğal afet çocuklar. Heyelan bir doğal afet, çığ bir doğal afet. Hepsi doğal afet değil mi? Bunlar yaşanıyor maalesef ama bunların önlenmesi önemli. Mesela depremde ne yapabiliriz? Binalarımızı sağlam yapmamız gerekiyor. Binalar sağlam olursa zarar daha az olmuş oluyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Depremi görüyoruz burada. Son iki tane doğal afetimiz kaldı. Fırtına ve erozyon. Fırtına biliyorsun saatteki hızları 100 kilometreyi aşabilen rüzgarlardır. Çok hızlı esen rüzgarlardır fırtına. Hortum işte tarzı. Hemen burada mesela bakın bir ağaç savruluyor fırtınadan. Ağaç yapraklarını dökmüş ve yüksek bir fırtına var. Fırtınada dikkat ediyoruz. Dışarı çıkmamaya çalışıyoruz aslında o fırtınalı havalarda. Erozyon diyoruz. Erozyon ne demiştik? Heyelandan tam tersi. Aslında su ve rüzgarın etkisiyle bitki örtüsü seyrek olduğu yerlerde toprağın üst tabakasının aşınmasıdır. Yani şunu söylüyor bize çocuklar. Toprak bir kere kuru burada. Ve su ve rüzgar etkisiyle bitki örtüsü seyrekleştiği için, rüzgarın özellikle kurulaştığı için bitki örtüsü yok. Yani bitki örtüsü çok az. Toprak kuru. Su olduğu zaman, biraz yağmur yağdığı zaman, işte sulak olmaya başladığı zaman o toprak ne oluyor? İşte kaymaya başlıyor, birikmeye başlıyor bir yerde. Ve bu yüzden bitki örtüsü önemli. Çalılıklar, çimenlikler, ağaçlar çok önemli. Yerlerde toprağın üst tabakasının aşınması. Bakın burada ağaç kurumuş görüyorsunuz. Ve bu şekilde erozyon olayı gerçekleşiyor.
Erozyon olayında çocuklar ağaçlar dikeceğiz, bitki örtüsüne dikkat edeceğiz, zarar vermeyeceğiz. Birçok önlem alabiliriz. Dersimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.